Selam arkadaşlar. Bugün full can çalma Lee Sin yapacağım. Şimdi bir invite'e gidelim, sonra detayları paylaşacağım size. Oğlum bir aynı anda, aynı anda gelin. Aha vurdu onu. Aybüke, Aybüke, at Aybüke, aferin Aybüke'me. Flash'ını da alalım senin. Atamayacağın gibi görünüyor ama süper, süper. Güzel flash'tı Lissandra'cığım. Bari gelmişken bunu da çalalım. Şimdi rünler ekranda tam bak şu an her yerden can çalma girdim rünlerden. Buradakiler de can çalma. İtemler de öyle olacak. İtemleri göreceğiz birazdan. Güzel itemler var. Karşı ormancı ne? Skarner. Dayı alalım bunu, hiç uğraşmayalım. Ne yapalım? W, W, W. Aha. Totem kesiyor adam. Kesemeyeceğim ama zarar versem iyidir abi. Nasıl zarar verdim ama. <laughs> Oynarız lan, bait desene. Uf. Öldürdüm lan, öldürdüm lan, ölmeyeyim, ölmeyeyim. Süper süper, gördün. Flash'ı dibine attım. Kaçamadı abi. Çok iyi başladık oyuna. Hemen bir kırmızı şeyimi alayım, burayı bir döneyim. O ne oğlum, bir durun oyun oynayalım ya. Canman da yok, geliyoruz. Bir şeyler ya. Hop, oba. Allah'ım Allah'ım, akıyor. Akıyor bu akşam maşallah. Bu arada ana kanalda ekrandadır. Orada da Graves videosu var beyler. Penta attım. Çok fenaydı penta ama. Benim acil dönmem lazım. Parayı nakite çevirelim ve 3 olduk. Okey. İlk item bu olacak. İlk atlayışımız adamın kritik vuruyor. Artı %6 can. Ama bunun önemi şey, bize can veriyor. O bakıma ayakkabı alıyoruz. Belli bir yüzdesini yeniliyor bize ama aynen. Bununla tank olacağım. Sonra bunu alacağım. Bu da can çalma veriyor. Artı W'yu fullleyebiliriz bir yerden sonra. Aha, benim kırmızı gitmiş. Beklenir bir şeydi. Skarner yapmazsan ayıp olurdu. Ben ormanla uğraşmayayım desem, bir gelsem desem olmadı. Az sonra geliriz o zaman. Tamam, kuşlarımızı indirdik. Kayleciğim neyin var neyin yok. Of, güzel vurdu. Flash var mı acaba ya? Beyler bir risk alacağım. Aha. Tamam. Flash olsa da artık çok geç. 10 numara atsaydı da kesecektim onu. Böldüm. Hala oyun içinden RP satın alan arkadaşlar için. Bakın burada 473 TL. Burada 500 TL. O yüzden daha fazla para vermeyin arkadaşlar. Hesap.com.tr'den alışveriş yapabilirsiniz. Benim güvencemde. Hem daha fazla RP veriyor hem de daha ucuza veriyor buradakilere kıyasla, haberiniz olsun. Onun dışında haftalık çekilişler var. RP, Valorant ve farklı oyunlarında bir sürü çekiliş var. Hepsi ücretsiz. Tek tıkla katılabiliyorsunuz. Benim çekilişim de tam olarak burada. Tüm linkler açıklama ve yorumda. Oradan kayıt olmayı unutmayın. İyi alışverişler diyorum. Oo, bot geberdi. Canları sağ olsun. Aha, Skarner geldi. Lan oğlum nereye gidiyorsun benim karakter ya? Adam ölmezse iyidir. Lan vur artık, vur. Vur, çar tutukluk yaptı dayı, ben anlamadım ya. Bir bota baktık, şaftı kaydı çarın. Hop.
Kötü oldu, kötü oldu, çok kötü oldu. Aha iyi oldu. Şimdi ben onu keseceğim. Devam etseydin ya. Skill bekliyordum ya. Niye devam etmenin? Aklı çıktı ha. Aha. Bu da buradan bize koşuyor. Ana neden kırmızı verdiniz ya? Hemen bunu alalım. Bak çarda bir şeyler var, anlamadım. Çarp attım atmıyor falan filan. Şimdi dakika 5. Lux'ın flash yok. Aybükeciğim. Oo neler diyorsun ya. Aha. Olur. Çaldım gibi oldu ama. Helal et moruk hakkını ya. Buna ne yaparız? Buna totemimiz yok. Totemimiz olsa bir şeyler yapabilirdik de zor. Minyonlar geldi. Düz atlarsam Q yerim. Ha uğraşmayalım çocuklarla. Ama onlar uğraşıyor ya. Bir şey çıkar mı lan? Lissandra da geldi. Çıkması lazım. Çıkması lazım. Çıkartırız abi. En kötü böyle yaparız. Hayır. Çık gir yapacaktım. Ananı arvadını kule ya. Çıktım. Girip kaçacaktım sağa. Belki Skarner'ı da keserdik. Üzdü bu. Neyse ilk temi bitirdik. Burası geberdi bir tur daha. Bu kuleden yiyor. Çok yemiyor. Okey. Şimdi parayı kime verdik biz? Ezreal'a. Bayağıdır can çalmalı build yapmıyordum. Acaba nasıl olacak çok merak ediyorum. Öl artık bebeğim öl. Bota gideceğim. Geliyorum kızlar. Senna dönme. Senna dönme. Aybüke. Aybüke. Şöyle yapalım. Tamam. Lan. Lan süpersin. O da kuleye gitti. Ananı arvadını. Ah şu Q'yu geç atma huyum. Bu ne oldu? Aldı direkt arkaya geçmiş lan. Baba geliyorum baba. Onun canı az, bunun canı yok. Hello. Minyonu aha. Şaka mı? Şaka mı? Nasıl olabilir abi böyle bir şey? Adam önünde yani minyonun. Bir minyona tuttu Q. Oo. O canlar ne ya? Neler diyorsunuz ya? Şimdi aklımda bir senaryo gerçekleşti. Aklımdaki senaryoyu yaparsam mükemmel bir şeyler olur. Ultiyi ölür mü? Ultiyi Hayır, Q atarak öldürmek istemiyorum ya. Tamam güzel güzel bunu kestik. Sen bir git. Öldüm. Ölmedim. Can yeniyim. Can yeniyemeyiz. Bana atmadı. Minyonu öldüm. Ananı sikeyim. Aklımda ne vardı biliyor musun? Ezreal'ı Lux'a çarptırıp öldürmek vardı da Ezreal direkt açtım. Kaçtı. Of ya. Biz de sözde can çalma alıyoruz. Bu vurmuyor ki. Şampiyon yönelik can çalıyor bu. Can çalma build'ine bak. Zeyno. Urfalı Zeyno. Zeyno. Mardinli Zeyno. Zeyno nişan yüzün kaptırdın Antepli Zeyno. Oha. Eh lan öyle bir şey mi var lan? Öyle bir şey varsa hepimiz yapalım. Olmaz. Olmaz da güzel. Ben şimdi bota gideyim. Orman orman dönmüyor zaten, hak getire. Şurada bir kuş hareketi yapabilirim. Kuş gelmiş, güzel olmuş. Kızlar selam. Az önce yapmak istediğim hareketi şimdi yapacağım sizlere. Çok üzgünüm bunun için. %50 kurtu düşman sandım. %50 bir başarı oranımız var. Geliyorum. %50 dediysem şaka yapıyorum lan. Bizde %50 olur mu dayı? Bize bir şeyler yapsalar süper olacaklar da. Vurun bu kadar ya.
Mardinli Zeyno, Zeyno. Arkadaşlar aşağıdan videoyu beğenirsek çok sevinirim. Şu an abone olup yorumdan hype da atabilirsiniz. Çok teşekkür ediyorum. Ayakkabı bekleyelim. Hepinize keyifli seyirler. Tamam, bekleme süresi ayakkabısı aldık. Şu an ne oldu? Ha, C'ye basıyoruz. Biraz orman dönelim. Bayağı ormanda gerideyiz. Hemen W'yu fullleyelim sonra. Bot gene ölüyor. Skarner botta. Warwick'in durumu ne? 2-0. O da bir can çalma item almış. Ona bir gelelim. Apollos'cum zorlanıyorsun. Beni kesebilirim uzun vadede. Göreceğiz. Bilmiyorum. Flash atacağı yere. Ulti atacağı yere oldu birazcık ama. Çok güzel olmadı mı abi? Abi çok güzel olmadı mı? Ben ne yapıyorum bu maç? Aman Allah'ım. Aklını alırım ve. Ananı. Gel uzun kapışalım. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Zeyno. Kız Zeyno. Niye sağ yaptım? Şimdi can çalmam var diye güveniyorum kendime. Zung. Baksana abi ölmüyorum ki. Güzel. Güzel güzel. 10 numarayız. <laughs> Geldik ya oğlum. Geldik ya oğlum. Aa, maymun etmiş beni. Bu maymun etti halise beyler. Düşünemiyorum. Q kaçırsam ne olacak acaba? Oğlum ulti attığın yere Q attım. Ne konuşuyorsun? Gözleri de görmüyor bu çocuğun. Şimdi buradan bir bot yapabilir miyiz? Sizin durumunuz nasıl kesemiyorsunuz onlar hala? Nalan. Nalan. W ataydım gitmeden. Totem yok. Bir şey yok. Çok güzel koydun. Hop ben de koyayım. Bir tane de ben koyayım. Koyamayız artık. Bu saatten sonra koyamayız. Şöyle can yenileyelim. Bir Q atalım. Hop tutmadı. Nasıl tutmadı lan? Kuleyi ölüyorduk ha. Warwick geliyor. Gelemiyor. Kayle geliyor. Gelir. Ben onu keserim. Bunlar çıksa da çıkmıyorlar. Hemen can yenileyelim buradan. Kale ile kapışabiliriz. Duruma göre. Geliyor hala. Geliyor. Biraz daha can yenileyelim. Vurma. Vurma. Kale burada. Alın beyler sizin olsun. <laughs> Üzgünüm ben ölürdüm. Süper, sen de sen neye pasladın, o da kuleye gitti. Mükemmel. Helal lan Vayne. Biz bir tur daha dönelim. Şu itemi bitirelim. Sonraki can çalma bu olacak. Tamam. Skarner iki tane ejderi aldı. Az. Aa bu şey veriyordu lan sanki. Canla alakalı bir şey miydi? Yok. Hatırlamıyorum. Geliyorum. Yarın. Aha. Aha. Tut lan tut. Tut lan. Bak şimdi ben niye Q'yu bekletiyorum? Anladınız mı beyler? Anladınız mı? Flash atsaydı da işlerine gidecekti. Ölme atamadım ki. Yetişmedi ki. Kaçarak da. Şimdi beyler bak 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 bu hareketi kes. Gördün mü? Flash'ı var mıydı acaba? Buna da şekil yapacaktık. Oğlum çok zevkli maç ya. Buradan bir mid yaparım. Bu yampiriye vurunca bana çara bir şeyler oluyor. Ayarlarıyla oynuyor. Bu flash'ini attı. Bunun flash hareketi yapamayıp buna. Dümdüz yürüyorum. Dümdük. Kuleye doğru bir alalım seni. Kule...
Evet, o kadar hareketin üstüne adamı ulti attıktan sonra adamı kaçırmamız nasıl bir şey? Garip. Yani dümdüz duran adama tutturamadım gibi bir şey oldu beyler. Bu build bu arada şu an fena gitmiyor bence. Biraz daha böyle bir içlerine girdiğimizde anlayacağız. Bu ne yapıyor? O ne yapıyor? Senin takım arkadaşların ne yapıyor? Ne oldu lan? Bizim kuleye vuruyor sandım, biliyor musun? Of, sana güle güle. Hiçbir şey yapamam sana. Ama size yapabilirim. O ne yapıyorsun ya? Ne yapıyorsun ya? Zeyno! Kız Zeyno! Hop! Ananı. Bir şey diyeyim mi? İyi ki yapmamışım. Yavaşla be. Bay bay. Sen hiç uğramadın say. <laughs> Ultim yokmuş. Boşa flash atacaktım az önce. Oo, gel kapışalım. Uzun bir kapışma görmek istiyorum. Beni de al yanına. Oo. Oo. Heh, heh, heh. Böyle bir şeyler yap bana, gel. Sen de gel. Sen de gel. Vurun bakayım. Ne olacak merak ediyorum. Zeyno arkadan gelen eleman. Sen de gel. Bir W basayım. Tamam. Aha bunu da aldım. Sen de gel. Devam et. İyi iyi bak bu iyi iyi. 1Q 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 1Q. Kaç para baba? Kaç para ulan 1Q? O can yeniliyorum lan. Aa, onu da alıyordum ha. Bir an canım yükseldi ya bir anda. Orada bir gaza geldim. Beyler bu videoya bir de kuş hareketi yakışır ama bakalım. Flash'ım var. Şimdi 3 tane item aldık. Artı rün devrede, artı W devrede %22'de bu veriyor. Almayın kuşu lan, geliyorum. Geliyorum lan. Aha orada. Vallahi ben sanki beni duydu, anasını satayım. Lan bırak. Oy. Oy. Dal. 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 Bırak o kuşu. Bırak lan o kuşu. Dönüp vurma sakın ha. Heh. O kuş lazım bana. Baba adam yok mu adam? Bak aşağıda var da onun. Neyse. Önce bunlarla uğraşalım. Sonra kuşa muşa bakarız. Hop. Şöyle normal atlayacağım. Flash flash atamam. Onlar lazım bize. Sonra Zeyno tut. Adamsın. Baba emek ettin ama bana kaldılar gene. Beyler ejder alıyorum. Aha bu ne lan? Bu ne lan? Oğlum bırak. Bırak bırak bırak. Bu ejder benim. Vermem. Vermem, canım gitmiyor. Gelin. Gelin saldırın. Gelin. Vurun. Yok bu abasınınki abarttık biraz değil mi? Aa, iyileştirme ve kalkan gücü verir diyor bu ejder. Neler diyorsun? Zarar. Şimdi sonraki item bunda can çalma var. Mahvolmuş da var. Bir de bunda mahvolmuş daha güzel olur bence. Ama büyü direnci tanklık olur bunda da. Ama saldırı hızı bence mahvolmuş beyler. Şimdi karşıda bir Warwick tehlikeli 7 kill. Az önce bana ne yaptığını gördük. Karman çorman bir ortamda oldu ama bu. Ya niye çalıyorsun? Niye çalıyorsun? Sanki sana bir zararım dokundu benim. Hız kazandı baba. Oha. O neymiş lan? O neymiş lan? İyiymiş ha. Vallahi.
Bunu vermem. O kili çaldım. Bunu nasıl alacağım? Atla atla atla. Ben Anya'ya gittim ama olsun. Bu kim? Kim? Warwick. Ben de niye bekliyorsam. Vur. Vur. Güzel can çalıyoruz. Devam. Devam. Beklediğimiz için güzel şeyler oldu. Var mı devamı? Aybüke tut. Ah, kötü attım. Aybüke. Dur. Öyle değil. Öyle değil. Gel. Gel Aybüke. Böyle tut Aybüke. Ananı ama hocam nasıl bir şey? Can çalsana, yükselsene bir anda ogün. Ne adama işte vurdum ilk vuruş kritik muritik, bu kesin devreye girmedi bak. O kadar can çalma var, bir gram ilerlemedik lan. Orada bir candan fullenip kesseydim çok epik olurdu. Bir saniye yeterdi bana. Aa, Rabadona falan almış ha. Tehlike ya. Ben maviyi aldım, tekrar geliyorum. Salmayalım, bir şeyler olur mu bu oyunda? Bizim takım fena değil gibi de. Atla atla atlamayan ibne. Sen bir git. Sen gel. Çarptırmak da amacım ama olsun. Güzel vuruyor. Güzel vuruyor. Hangisi benim? <laughs> Ne? Ne yapayım? Kötü oynadık orayı. <laughs> Aa, buradaymış lan. Oğlum bu buradaymış. Niye söylemiyorsunuz? Neden söylemiyorsunuz? Geleceğim geleceğim, merak etme. Geleceğim, güzel can çaldık. Bu sefer iyiydi. Alın siz orayı alın. Ben burayı iteyim. İlerleyelim. Alabilir miyiz? Alamayız. Apolis de toptan itiyor. Güzel. Bence okey. Gelin gelin gelin. Gelin gelin. Ezreal'a acımayacağım bundan sonra. Anasını satayım. Sakin sakin. At Q'nu. At E'ni. Alın beyler bunu. Ana. Oğlum siz ünlü misiniz? Bak size servis ediyorum. Servis. Ayağınıza servis ediyorum. Aklı gitti aklı. Ulti multi atmadı Allah'tan. Gelin mi lan? Gelin mi lan? Ama o ne oluyor orada? Ne oluyor orada? Ben bir ejdere gideyim de. Onu yol üstü kapatırım belki. Geliyor geliyor geliyor. Hızlandı geliyor. Nereye geliyor? Ne tarafa geliyor? Aşağıya gitti. Şuradan şöyle önünü kapatalım totem harcamadan. Gel. Gel gel güzelim gel. Gel sana aşığım gel. Ejdere girin baba. Kalk dedim mi kalkacaksın ulan. Tak. Aha. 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 Tutun onu. Ölme. Hadi seni kurtarayım. Son anda vicdanım denk etti ama olmadı kanka be. Vallahi biraz daha erken yapsam belki kurtarırdım. O nereye gidiyor? Saldırı hızı, hareket hızı, hareket hızı, bir şeyler bir şeyler. Şşş, nasıl korktun değil mi? Bir anda dedim nasıl geldi bu? Önce bir şeye atalım. Aa, bu kötü oldu, bu kötü oldu, bu kötü oldu. Kaçırdık her şeyi. Vur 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 vur, süpersin. Ben de buna vuracağım şimdi. Uçacağım akuvak. Anan arvadını kaç. Kaç. Nereye kaçıyor? Terse kaçıyor. Hemen can çalalım buradan hemen. Oo süper. Ben bir dönüyorum abi. Ben bir item alıp geliyorum. Gençler sakin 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 döndük. Oo, daha item yerim var. Ne diyorsun? Ne diyorsun? Adam gösterin baba. Bu saatten sonra insek misek atıp aralarına gireceğim. Sonra bir şeyler olacak. Atamadım. Çünkü Warwick'e uçacaktım. <laughs> Çocuk beni bitiriyor ya. Vallahi bitiriyor bu çocuk beni ya.
Nünk. Gençler sakin. Gençler sakin. Hop o da gitti. Bu da gidecek. Aybükeciğim üzgünüm. Son elemana da insek atalım. Kuş gitti. Hareket kuş yalan oldu ama. Buradan biter mi oyun? Skarner gel. Nitro'ya tak gel. Oo, hasar yemediğine göre AFK kalmış. 3 dakika falan olmuş. Bitirme bitirme bitirme. Lan dur. Aha. Ola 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 ola. Vurdum çıktım lan. Canı fullledim. Tekrar. Alın beyler. Alın anasını satayım. <laughs> Adamı evinden alırım, evinden. Evinden alırım. Evet, tam şu an çıkarken videoyu beğenmeyi unutmayın. Buraya kadar izleyenler sağlam dünkü videoya gidebilirsiniz. Yarın görüşürüz. Öpüyorum. Bay bay arkadaşlar.